Hadi şimdi.
Polisim olacağım. Şapkamı tutup düdüğümü çalıp yaralı yolaya atacağım. Çocuklar söyledi.
Kim hata yaparsa?
Öğretmenim şunu sus. Şunu yatır.
Kim?
Çocuklar söyledi.
Sen söyle hadi.
Çocuklar söyledi.
Ben onlara kızarım.
Şunu tut.
Söylemeyin çocuklar. Murathan söyleyecek.
Ay.
Kim? Hadi oradan başla. Kim?
Ataya babası, çulalaya olmasa. Yazay, yazayalım.
Kim?
Ataya babası, çulalaya olmasa, ondaya yazay, yazayalım.
Aferin. Şimdi mavi atı söyle.
Mama adamı.
Hı hı.
Ama biraz atı söyleyeceğim ben.
Tamam, onu söyle.
Bir varmış, bir yokmuş, iyice zaman içinde masmavi siyah varmış. Sırtını vermiş İslam. Şuraya demiş ıslanmış. Şuraya demiş ıslanmış.
Sonra güneş açmış,
Güzel iş duymuş.
rüzgar esmiş, fırlatmış.
Tutmuş. Anneme gidiyorum ben. Annem beni çok sevmiş. Beni biliyor. Ben annemce.
Bir de şey söyle o zaman, bir dakika.
Of.
Hmm, Murathan.
Bana da.
Örümcek Kardeş biliyor musun?
Ben sen çocuklar ile ben mi beni ben mi öpmeyeyim? Hadi sen çocuklar ile meme vermedin.
Ben anne değilim ki.
Sen çocuklar ile meme vermedin öpmeyeyim.
Öğretmenler meme vermez çünkü.
Sen şuna meme vermedin öpmeyeyim. Bir saattir meme vermiyorsun şuraya.